Hop bir dakika durun. Önce konuyu dinleyelim, sonra videoyu izleyelim. Konu tamamıyla şöyle. Ben Eymen Reis'in yayındayken sıfırdan F N G hesabıyla maça girmiştik ve olanlar olmuştu. Hemen olanlara bir bakalım.
Aa merhaba Mandy Studios.
Evet, orada kırmızı çemberin içinde aldığımız kişi bugünkü V S atacağımız kişi.
Evet, orada görmüş olduğunuz gibi orada ben Studios öldürüyorum. Peki bunun devamı nasıl? Hemen Orhan abinin yayınına geçelim. Evet, orada görmüş olduğunuz gibi oradaki kişi MandyStudios ve onunla bu, onunla bugün birlikte V S atacağız. Bakalım V S kim kazandı? Öncelikle like atıp kanala abone olmayı, şimdi V S geçelim. Evet, şu anda başladı elimiz. dört tane karakter olacak zaten baş iyi söyleyeceğim gibi. İlk karakterimiz Colt. Bakalım. Bence Colt'ta yenerim. Hemen oynayalım abi. Colt'ta alırım gibi geliyor ya. Hop abi çok kötü vurdum bir dakika. Uy, iyi vurdum, tamam güzel. Orada değdi, yok değmedi. Yine iyi vurdum, tamam. Abi çok kötü vurdum orada, nereye sıktım ya. Hep ama şöyle hadi abi hadi, çok azıcık kaldı canı Aksar. Hadi. Hadi canım ve yes be. İlk el kazandım şu anda. İkinci el. Knockout taşı ki daha hızlı sürsün, daha kısa sürsün. Hop şöyle denemeler, hop hop hop. Abi o da vuruyor ya, o da vuruyor. Şöyle şöyle yok, dene olmuyor. Bir dakika şöyle vur. Ay yanlış aksar almış. Hop şöyle ultim ve mükemmel bir vuruş geldi. İkili, hem ultili hem daha şeye geçen. O zaman bir sonraki karakteri geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki karakterimiz ise Piper. Büyük ihtimalle Piper'da da alırım. Çünkü Piper'da da bayağı iyiyim. Ko- kostümümüz de bayağı iyi. Özellikle V S'lerde bayağı kullanıyorum ben bunu. Zaten başka kostüm yok. Hop. Hadi bakalım nasıl vuracağız. O, o değmedi ya. Hop değdi. Aksar görmeden attım ya. Değmedi. Kim izliyor lan bizi acaba? Neyse. Hop. Olmadı. Hop. Olmadı, sıyırdı. Hop olmadı. Hop oldu. Bas Aksar. Hayır. Abi nasıl değmedi ya? Çok kötü oldu bu. Hop. Hop. Uy, iyi aldım, iyi aldım. Güzel güzel güzel. Bu elde kazanırsamsa bitiyor. Hop şöyle bir atlayalım. Erken gidelim ortaya. Hop. Vurdum. Hop vuramadım. Hop. Hepsini sıyırdı. Abi onun değerli aksar basım ya. Olmadı. Aksar da boşa gitti. Hop değdi güzel. Nerede? Hop. Olmadı. Aksar nereye attım? Uy iyi aldım. Bu sefer de iyi aldım. Yine Piper'dan aldım. O zaman arkadaşlar bir sonraki karakter biz hızlıca geçelim. Evet, sıradaki karakterimiz arkadaşlar Brock. Abi ben Brock'ta yani kötüyüm yani. Brock oynamaya daha alışamam ama almaya çalışacağım. Onda pembesi varmış. Bende de mavisi abi. Güzel. Tamam. Hızlıca gidelim. Bizi kim izliyor acaba? Merak ediyorum. Neyse. Şöyle vuralım abi. Hop. Kaçırdım. Hop. Kaçır. Aa, değdi tam güzel.
Hop. Değmedi. İşte bak Brock'ta kötü olduğum yer bu. Böyle sektim şöyle. Hadi hadi. İyi aldım, güzel. İki tane mermi üst üste attım. O herhalde daha fazla şey ultide ona attı. Ben dört tane mermi aldım. Daha iyi olur diye. Hem zıplamak sonra aldım. Bu elde kaybedebilirim. Çünkü abi kendisi Brock'ta daha iyi oynuyor bence. Ben Brock'ta kötüyüm çünkü yani. Hadi abi, ay, ölmeyeyim ölmeyeyim. Ay tamam. Ay ay ay. Oh, tamam ölmedim, güzel. Hayır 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 hayır. Gelme gelme gelme. Gelme abi, gelme gelme gelme. Sıkıştırdı ben, hayır. Hayır ya, öldürdü. Tamam. Bir sonraki el inşallah alırız. Evet. Şu an durum iki sıfır, hem Piper'dan hem de Colt'ta aldım. Hop şöyle. Abi aksesuar boş boşuna attım, neyse. Şöyle. Şöyle değdi. Tam atlayacağı yere bir ulti. Pat. Hayır, kolsuz elim yapma. Hadi. Yes be. İşte bu. Evet arkadaşlar, biz sıradaki karaktere hemen geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki karakterimiz onun main olan Mandy aldık abi. Büyük ihtimalle Mandy de alacak çünkü Mandy'de hiç iddialı değilim. İddialı değilim. Daha düzgün aksesuarından bile bilmiyorum ama inanmaya çalışacağım. Nerede abi? Şöyle sıkalım bir. Deneyelim, bir şey olmaz. Hop, yaklaşalım. Şu, yanlış aksesuar mı o? Neyse bir şey olmaz. Şöyle hop hop. Gitmedi hiçbir yere. Hayır. Hayır hayır hayır. Hop şöyle. Hop. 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 Olmadı. İnşallah vur. Abi yanlış aksesuar almışım ya. Yanlış aksesuar almışım. Yavaşlatan olsaydı daha iyi alırdım. Daha iyi olurdu. Biraz yukarı çıkayım. Hop. Şöyle vur. Vur. Hadi, hadi ya. Vurdum, güzel. Evet vurdum. Evet. Vurmaya çalışacağım. Hop. Hop. Vurdum. Evet. İyi bir fake bizden. Evet, iyi bir fake attım. Uy, mükemmel vurdum. Çok iyi vurdum. Devam edelim hemen. Abi main'inde bile yeniliyorum. Ben neyim ya? İyi oldu. Güzel yani. Hop. Ulti kaçırdık. Hayır alacak. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır alacak. Uy abi main'inde bile öldürdüm. Hiç iddialı değildim. Evet arkadaşlar, orada video kesildiği için devam edecektik normalde. Ama başka bir türlü neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Sizce sıradaki V S serimizde bunu bir seri yapmayı düşünüyorum. Yine sıfırdan Fang olduğu gibi. Sizce sıradaki V S atacağımız kişi kim olsun? Melih'imsi mi yoksa Eymen ben mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay Slader ailesi.